Efendim açılış öncesiyle devam ediyoruz. Tonguç Erbaş bizlere eşlik ediyor. Ahlatcı Portföy Genel Müdürü Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk.
Bugün daha çok e, yurt dışına odaklanmış durumdayız. Yani haber akışı yoğunlukta, fiyatlamalarda değişiklik söz konusu. İşte az önce altını çizdik yani e, ne oluyor Amerika'da? Bir sektörel rota değişimi de e, söz konusu. Acaba bunun e, etkisi ne olur? Bir dönüşüme mi işaret ediyor yoksa bir e, ara, ara bir nefeslenme mi? Dilerseniz küresel e, fiyatlamalarla başlayalım. Siz buradaki gelişmeleri e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Dün bize Wall Street ne söyledi Tonguç Erbaş? Korku mu başladı yoksa para yön mü değiştiriyor?
Ya aslında e, bu hani hükümetin kapanması, sonra açılması, e, bunun ekonomiye ne kadar bir e, etki edeceği konusu e, içerisinde bizim hani borsa değerlendirmemizde hep şey e, belirsizlik üzerine aslında belli e, ne diyelim fiyat hareketlerinin daha geniş marjlarda olmasını beklediğimiz bir dönem e, geride bıraktıktan sonra çok enteresan bir şekilde aslında bir rahatlama gibi de düşünebiliriz tabii hükümetin özellikle kırk üç gün sonra açılması noktasında. Ama e, benim takip edebildiğim kadarıyla zaten öne çıkan, yani endekste öne çıkan e, teknoloji diyelim, teknoloji hisseleri üzerinden bir satış e, gerçekleşiyor. Şimdi bunu iki bana kalırsa başlık üzerinden bakabiliriz. Bir, sene sonu geliyor. Şimdi eskiden daha çok Aralık aylarında bu fon yöneticilerinin işte belli marjlarda e, kendi karlarını realize edeceği dönemler olurdu. Bu son iki üç yılda Kasım ayına daha çok e, tekabül ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla belki böyle bir dönem içinde olabiliriz. Yani tam da böyle işte hükümet açıldı, biraz daha efendime söyleyeyim hani e, önü açıldığı için artık iyimserlik ne olabilir konusu biraz geride kaldığı için tam da bu aralığı kullanalım diyebilirler.
Hı hı.
E, bir de dün akşam özellikle bizim seans kapandıktan sonra e, belki sen daha iyi takip edebilmişsindir. Fed üyelerinden açıklamalar vardı. E, daha önceki günlerde de vardı aslında. E, ve burada da biz e, Ekim e, faiz indirimi sonrasında Aralık'ta e, bir ara yüzde yüzlere çıkan, orada da iki faiz indirimi beklentisi varken şimdi yüzde altmışlara kadar gerileyen bir faiz indirim beklentisine döndük. E, hani bu da bir tabii borsada bir hani faiz indirimin devam edeceği yönündeki o algıyı biraz daha ötelemiş gibi gözüküyor. E, bu ikinci başlıkta bu olabilir. E, dolayısıyla hani ikisi bir araya geldi. Hazır böyle de bir e, gelişme var. Şimdi yani yurt dışı piyasalara baktığımızda da önümüzde sadece bir F E D toplantısı. Değil mi? Yani tarifeleri geçtik, işte hükümetin kapanması hikayesini geçtik. Yıl kapanışında bir F E D toplantısı var. E orada da tam beklentiyi alamayan bir piyasa olduğunu düşünürsek en kârda olduğu veya en iyi marjları yakalanan hisselere gelen satışlarla bence bir geri çekilme oluyor. Yani bir panik havası gibi düşünmüyorum.
Hı. Peki bu şimdi korku endeksini de ekrana yansıtıyoruz mesela. Bu biraz daha hani bu volatilite normal ve e, yirmi seviyesini gösteriyor bu arada. Bu hafta on yedilerdeydi. Yani yılı hatırlayacak olursak elli üzerine atmıştı ticaret anlaşmazlıklarıyla.
Doğru.
Ya bu volatilite normal, o zaman piyasa sindirir cümlesini kurabilir miyim sizin bu bakış açınızla?
Bence kurabiliriz. Yani şöyle düşünme, yani işte korku endeksi hani V I X'te yirmi, yirmi beş, otuz böyle bir önümüzdeki bir haftada hani bu dalga boylarının daha genişlediği bir alana doğru gideceğimizi ben çok tahmin etmiyorum. Ama e, belki şunu söylemek lazım. Hazır böyle piyasada da çok fazla açıkçası böyle konuşacak mesele de kalmıyor yavaş yavaş yıl kapanırken. iki bin yirmi altı içinde bunlar yurt dışındaki olası düzeltme hareketlerinde sinyalleri olabilir. Yani hiç beklenmedik bir anda, ben daha çok Mart'la Kasım arası bekliyorum. Bunu birkaç kez daha söyledim. E, işte Fed Başkanı değişim aşaması ve sonra ara seçimler öncesindeki o altı aylık süre kabaca e, piyasanın biraz daha böyle soru işaretleriyle e, geniş marjlarda dalgalanmaya neden olabilecek zaman zaman anlamlı, zaman zaman anlamsız fiyatlamaları görebiliriz. Bunu altın içinde görebiliriz. Ee, özellikle Amerikan borsaları ve buna bağlı yurt dışı piyasalarda da görebiliriz. Niye altınla borsa diyorum? Çok enteresan bir şekilde bir korelasyon arıyoruz. Yani altın neden düşüyor, neden çıkıyor diye. E, çünkü bazen mesela dolar endeksi değer kaybediyor. E, işte doksan dokuzlara geldi. Keza bu da biraz faizle ilgili. Ama altında yine yükseliş oldu veya çok sert bir geri çekilme, e, yani işte altın daha hızlı yükselmesini beklerken belki son üç dört gündeki o iki yüz doların e, realizasyonunu da görüyoruz. Dolayısıyla <clears throat> ben şöyle bakıyorum. Riskli pozisyonlarda alınan pozisyon artışı veya o pozisyonun getirdiği e, fiyat artışındaki riskin yükselmesi hemen fon yöneticileri veya işte profesyoneller arasında o zaman bunun yanına ne güvenli e, limanda yer alabilecek bir ürün koyabilirim dediklerinde işte altın ve gümüş orada biraz daha ön plana çıkıyor. Dolayısıyla klasik bir altın veya piyasa e, korelasyonunu kaybettik. Yani faiz aşağı, dolar aşağı, altın yukarı e, veya işte e, ne diyeyim hani e, sen V I X'ten bahsettin. V I X'te işte bir bozulma olursa veya farklı korku endekslerinde o zaman altına bir yöneliş olabilir. Bunu tam olarak ben kaybettiğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla eğer olur da önümüzdeki yıl böyle bir düzeltmeler daha böyle sert gerçekleşirse çok şaşırtıcı ol-, olabilecek şekilde altının da geldiği seviyelerden hani likiditeye geçiş anlamında da bir kaçış olabilir. Belki buna biraz daha yatırımcılar dikkat etmeli.
Peki sektör rotasyonunun da acaba temelinde bu mu vardı bu hafta? Hani Nvidia işte kısa vadeli bir düzeltme mi? Tesla'daki, Nvidia'daki satışlar mesela geçici mi? Hep bir hani geçe test mi?
Test sanki piyasayı böyle biraz e, yani şöyle, şimdi bu geniş kapsamlı böyle düzeltme hareketleri olmadan önce birkaç kez böyle piyasaya bir satış gelip hani ne oluyor bunun karşılığında bir alıcı var mı gibi bir e, Ya tabii bu biraz böyle bilinerek, istenilerek ve çok hesap edilerek yapılan bir durum değil ama genelde herkes bir bakar.
A I balondan bahsediyoruz.
Yani satış geldiğinde bunun devamı gelecek mi diye. İşte sene sonunda dediğim gibi Kasım'ın tam ortasında böyle bir piyasayı test etme mantığıyla e, şu an e, devam ettiklerini düşünüyorum. E, yani zamanı çok kestirmek kolay değil. E, ama hani ben önümüzdeki üç dört ayda bu düzeltmeler olsa bile kısmen biraz da hala borsaların çok fazla böyle strese dayalı bir panik satışına neden olacağını düşünmüyorum. Yeni bir haber akışı olmazsa. Çünkü Şafak şöyle, yani bu sene o kadar çok şey yaşadık ki. Yani hani jeopolitik risk dediğimiz şeyin en zirvesinden e, ekonomik beklentilerde hükümet kapanmış neredeyse bir buçuk ay. İşte efendim tarifelerde birçok kez değişiklik olmuş. E, Amerikan başkanının birçok kez çok farklı sert açıklamaları olmuş falan. Hani bunlar normalde borsaları çok alt üst etmesi gereken gelişmeler. Hani bu kadar çok şey yaşadıktan sonra gerçekten bazen çok önemsiz gibi gözüken bazı gelişmelerinde çok sert fiyatlamaların neden olabiliyor. Yani istediğin, yani bütün görebileceği riskleri görmüş ama fiyat belli bir noktada. Artık bundan sonra o şişkinliğin diyelim, balon değil ama şu anda veya aşırı fiyatlamanın bir noktada kırılması genelde finansal piyasalarda oluyor. Ben bunu bu sene beklemiyorum. Zamandan dolayı, yani sene sonuna gelirken ama bu gördüğümüzde böyle beklentilerin oluşabileceğine yönelik testler gibi geliyor. Piyasa tarafından biraz daha ne diyelim hani yaşaması gerektiği bir dönem, dönem gibi duruyor.
Peki şimdi arkadaşlarımdan e, doların yılbaşından bu yana gelişmekte olan ülke para birimleri karşısındaki değerini ekranlara getirmelerini rica edeceğim ki siz de az önce işte dolar endeksini e, bir altını çizdiniz, doksan dokuzlara geldiği.
İki ülke var.
Evet, iki ülke var işte, iki ülke orada. Biri Hindistan rupisi, diğeri de T L değer kaybı tarafında.
Çıktı mı? Evet.
Yani bu yılbaşından bu yana bize iki bin yirmi altı içinde nasıl bir sinyal veriyor?
E, bu senenin hani gelişmekte olan ülkelerde dolara karşı değerlenmesinde ben aslında Arjantin'i de bir hafta önce baktım, bilmiyorum belki sizin listede yoktur.
Hı hı.
beş ülke vardı yirmi üç ülke arasında. Bunların üç tanesi zaten yüzde iki, yüzde üç değer kaybeden. Diğerlerinin hepsi dolara karşı değer kazanan para birimleri. Arjantin'de Türkiye var. Burada tabii enflasyon ve ekonomik durum benzerliği de zaman zaman tartışılıyor. Ee, hani biz baktığımızda bizim için bir değer kaybı aslında bu noktada hala güçlü bir T L diyoruz, değil mi? Yani sonuçta bir enflasyonun getirdiği bir para birimi üstünde değer kaybı var. Dolayısıyla enflasyonla ne kadar e, haşır neşir olan ülkeler varsa, gelişmekte olan ülkeler e, sepetinde onların para birimleri daha çok bu, yani dolara doların zayıflamasına karşı hala değer kaybetmiş. Yani örnek veriyorum, şimdi dolar yüzde yirmi değer kazansaydı ya da yüzde on beş, e, demek ki bizim para birimimiz de ona göre bir e, daha marjlı da değer kaybedebilirdi. E, çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Yani şunu diyebiliriz, aslında e, tamamen bir şey, e, parite etkisi veya çapraz kur etkisi, e, diğer gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinin değer kazanması açısından. Ama buradan şöyle bir sonuç çıkarmak istiyorsak, hani olur da faizler Fed'in e, nezdinde inmeye devam eder. E, bu sermaye akışları hep konuştuğumuz hani gelişmekte olan ülkelere doğru bir e, akış sergiler mi? Ve hangileri ayrışabilir? E, ben burada net olarak hangi ülkenin, e, aynı biz hisse senetlerinde konuşuyoruz ya, işte e, hisselere göre ne derler, ayrışmalar olabilir, farklılaşmalar, haberi işte finansal tabloları izle. Dolayısıyla bu sermayenin de ülkelerin nasıl bir konumda olduğunu, siyasi olarak, ekonomik olarak veya ileri yönlü potansiyelinin ne olduğu konusunda net ayrışmalara gideceğini düşünüyorum. Yani topyekün bir gelişmekte olan ülkeye sermaye akışı değil, belli ülkelere daha fazla yoğunlaşan bir sermaye akışı olacaktır.
Tamam, o zaman burada gelsin Türkiye'nin C D S'i. Bir ekranı alalım. Yani biz nasıl ayrışıyoruz?
Yes.
iki yüz kırk sekiz seviyelerinde bu sabah, iki yüz kırk sekiz seviyesinde son fiyat, beş yıllık Türkiye'nin kredi risk primi C D S ekranda.
Evet.
Peki yani bu az önce anlattığınız tabloda Türkiye işte bu C D S'te bulunduğu fiyatlamayla e, ayrışacak ülkeler arasında mı?
Aslında normalde çok e, öncekilere göre iyi bir seviyedeyiz değil mi? Yani üç yüzler, üç yüz yirmilere falan baktığımızda ve biz böyle e, son üç ayda da e, bu C D S aşağı gelirken çok fazla bir ekonomik değişime de uğramadık. Yani enflasyon belli bir noktada kalıyor, işte faiz indirimleri biraz daha sınırlı geliyor. E, işte cari açık vesaire bazı noktalarda hala stabil, güzel bir, hani baktığımızda oranların içindeyiz. Ama işte bütün gelişmekte olan ülkelerin içinde de bu C D S noktasında bir geri çekilme var. Yani sadece Türkiye'ye özgü bir durum değil. Bana kalırsa eğer Türkiye, hani sorun şöyleydi değil mi? Yani bu C D S oranında biz bu sermayeyi çekebilir miyiz? Bence bizim hikayemizde iki yüzlerin altına doğru gelen bir C D S gerçek anlamda bu ayrışmayı bize getirebilir. Ee, onun için de iki bin yirmi altı bence bizim için çok kritik bir yıl olacak. Ee, yani ben şöyle söylemleri çok önemsediğim için, yani Cumhurbaşkanımızın söylediği iki bin yirmi altının reform yılı olacağı söylemi bizim faiz, enflasyon ve sonrası bir beş yıl için çok net bir belirleyici. Yani bir yabancı yatırımcı da olsam reform yılı ise bu reform yılından benim alacağım karşılık e, ya da duymam gereken, takip etmem gereken bu reform başlıkları ve gelişmeleri nedir? Bu Türkiye ekonomisini nasıl etkileyecek konusu e, net bir şekilde bütün hani raporlarımın altında bu ne oldu işte üç aylık dönemde diye bakacağım bir kriter. Ee, İnşallah bunu şey yapabiliriz, yani bu söylemin arkasını doldurup bu yönde bir gidişata doğru devam edebiliriz. Çünkü bizim para politikası, Maliye ile işte eşgüdüm, mali disiplin evet. Ama bizim esas meselemiz bu kalıcı bir enflasyonda geri çekilme ve bu C D S'lerin işte iki yüzlerin altına gelmesi için mutlaka bu reformlar üzerinde bir daha ciddi bir şekilde üzerine giderek hareket etmemiz. Bunu kamuoyuna, yurt içine, yurt dışına da net rakamlarla, hani gelecekte biz şöyle bir reform yaptık, işte konutta değil mi belli adımlar atıyoruz ya, bu bizi üç sene sonra devam edeceğimiz projelerle işte enflasyonda, kira ve konut artışında şoklara karşı şu şekilde koruyacak. İşte gıda ve hayvancılıkta, keza eğitimde veya enerjide. Mesela cari açığımız var, enerji altın açık veriyoruz. Enerji yatırımlarımız bizi iki sene sonra, yani şey değil, doğalgaz, petrol, işte e, nükleer enerji yapıyoruz. Ama bunun e, miktarsal değişimleri bizi o anki ihtiyacımıza göre şu oranda yine şoklara karşı koruyacak gibi daha reel böyle bir rakamsal değerler üzerinde kamuoyuyla paylaşıp herkesin de ha demek ki biz de bu enflasyonun düşüşünü yaşayacağız. O zaman biz de kendimize bir çeki düzen verelim dedirtmesi gerekiyor.
Peki Tonguç Erbaş, e, dünkü borsanın tepkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Ya da hani tepkisizlik desek, tepkisizlik, tepkisizlik.
Dün borsa tepki verdi mi? <laughs> Tepkisiz.
Hatta teknik grafiği ekrana verelim <laughs> tepkisizliğini. <laughs> Yani yıl sonuna kadar bir tepki oluşur mu, tepkisizliğe devam eder mi?
Tepkisiz. Ben açık söyleyeyim, haber akışı gelmedikçe çok ekrana bakıp da endeks ne olmuş diye, yani eskiden vardı ya işte yüzde iki yukarıda, yüzde iki aşağıda. Dolayısıyla biraz e, borsa yatırımcısında bir e, umutsuzluk var. E, yani yılbaşından itibaren dolar bazlı galiba yüzde ona yakın. E, bilmiyorum en son yüzde beşti ama son düşüşle T L bazlı yüzde altı yedi getiri sağlamış bir endeks var.
Evet.
Dolayısıyla kimse endeksle ilgilenmiyor. Herkes hani hissesi neyse onun peşinde gidiyor. Burada da e, hacimler düşmeye başlıyor. Hisse senetlerinde negatif pozitif ayrışmalar çok net haber akışlarıyla görülmeye başlandı. Dolayısıyla kimse böyle çok net bir satış ve alış yönünde olmak istemiyor. Sadece hisse bazlı piyasada yer almak istiyor. O açıdan da tepkisizlik bence biraz umursamazlığa doğru gidiyor.
Evet. Bu arada Viop açıldı. Ee, hemen bir açılışa da bakalım değerli izleyenler.
Öyle mi?
Haftanın son işlem gününde Viop fiyatlamasını da ekranlarınıza getiriyoruz. Viop BIST otuz endeksi on bir bin sekiz yüz doksan seviyesinde yüzde sıfır nokta otuz yedilik geri çekilmeyi takip ediyoruz. on iki bin seviyesinin altında haftanın son işlem gününde Viop otuz açılışını paylaşıyoruz.
Tepkisi. <laughs> Bizim e, manşetimiz yıl sonuna kadar tepkisiz mi olur, ne diyorsunuz?
Olabilir. Olabilir. Yani şöyle, e, çok fazla buradan bizi önümüzdeki yedi hafta, altı yedi hafta içerisinde, şimdi Aralık'ta falan biraz da yurt dışı piyasalarda çok tatil havası oluyor ya. Yani al, alan aldığını almış olacak, satan sattığını satmış olacak. Belki bizim Merkez Bankası'nın Fed'i konuşacağız. Bir de çok yüksek ihtimalle iki bin yirmi altıda nasıl bir strateji olması lazım? Yani iki bin yirmi beşten ne dersler çıkardık? Yatırımcı nezdinde bence bu daha fazla konuşulur. Çok ben borsada aslında daha ümitliydim. Mesela Kasım ayına girdiğimizde e, yurt dışı piyasalar da buna müsaitti. Ama her böyle bir reaksiyon göstermeye çalıştığında borsa bir haber geliyor ve herkes biraz daha geri çekiliyor. Şimdi son mesela regülasyonlar, düzenlemeler, e, bazı denetlemeler var yani piyasa içerisinde de. E, Bunlar da tabii yatırımcı kafasında bazı soru işaretleri yarattığından herkes böyle temkinli bir bekleme havasında. İnşallah sonu hayırlı olur diyelim.
Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, kısa bir ara.
Info.